Gündemde Neler Var kanalının çok değerli takipçileri, hepinize yeniden merhabalar. Bir son dakika gelişmesini aktarmak üzere tekrar sizlerleyiz. Değerli izleyenler, Türk SİHA'ları Rus pansirlerini vurdu, Amerika ve İsrail rahatsız oldu. Amerika ve İsrail'in ürettiği silahlı insansız hava araçları dünya gündeminde sorun olmazken, Türk yapımı SİHA'lar uluslararası mecralarda savaşların seyrini değiştiriyor denilerek eleştiriyor. Türk yapımı SİHA'lar dünya geneline sık sık gelmeye başladı. Özellikle Bayraktar TB2 SİHA'ların Dağlık Karabağ bölgesinde, Suriye'de ve Libya'da gösterdiği başarılı operasyonlar sonrası Ukrayna, Azerbaycan, Etiyopya, Polonya ve birçok diğer ülke Türk yapımı SİHA'ları satın alabilmek için sıraya girdi. Ukrayna'nın Donbas bölgesinde kullandığı Bayraktar TB2'ler Rus hava savunma sistemini ve tanklarını hezimete uğrattı. Rusya Bayraktar TB2'lere karşı Pantsir hava savunma sistemlerini geliştirme yoluna gitti. Etiyopya'da isyancı Tigray cephesi hükümetin Türk yapımı SİHA'ları kullanmasının ardından geri çekilmek zorunda kaldı. Tüm bunlar yaşanırken Türk yapımı SİHA'ların varlığı uluslararası basını rahatsız etti. Türkiye'nin Libya ve Etiyopya'ya sattığı Bayraktar TB2 ve Kargu 2 silahlı insansız hava araçlarının savaş teknolojisini olumsuz etkilediği yazıldı. Etiyopya'da hükümetin Tigray isyancılara karşı sağladığı güç üstünlüğü öne sürülerek olumsuz haberler yapılmaya başlandı. Türk SİHA'ları birçok ülkenin envanterine girerken yapılan bu yıldırma haberlerine karşılık olarak İsrail henüz adı verilmeyen bir ülkeyle 200 milyon dolarlık SİHA anlaşması yaptı. Yapılan anlaşma uluslararası basında İsrail Havacılık ve Uzay Sanayi Genel Müdürü Boaz Levi'nin bu anlaşma müşterilerimizin Heron İHA sisteminin operasyonel ve teknik performansından duyduğu memnuniyeti açıkça ifade ediyor sözleriyle yer aldı. Değerli izleyenler, haberimizin sonuna geldik. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olmayı ve bildirim zilinizi açmayı ihmal etmeyin. Teşekkür ederiz.